İhtiyacım var.
Ne oldu anne?
Rüzgar'a bir şey söyledim. Yaparım, yapabilirim diye düşündüm ama yeteneksizliğimi tamamen unuttum ben. Rüzgar'ın el izinden tavşan. Küçükken seninle yapmıştık, hatırlıyor musun? El izinden tavşan yapmıştık.
O kolay ya.
Şöyle bir şey. Hatırlamıyorum bile nasıl yaptım.
Ben hatırlıyorum.
Gerçekten mi? Aslansın sen. Yürüyün gidelim yapalım.
Ben bilirim. Vik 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 vik.
Öyle değil. Şimdi kağıda elimizi koyacağız. Elimize böyle bir şey yapacağız. Nasıl hatırlamıyorum. Böyle, böyle mi duruyordu? Böyle bir şey yapıyoruz. Sonra Rüzgar onu çizince iç, tavşan gibi oluyor. Kulakları oluyor tavşanın. Göz çiziyoruz. Ağız çiziyoruz. Sonra da istersek boyayabiliyoruz. Rüya Rüya bana lazımsın, yapma. Hadi gidelim el izinden mük tavşan yapalım.
Çöp adam yardım edecek.
Ne adam? Çöp adam mı? Tövbe. Kaç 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 kaç. Ne oluyor be, ne bağırıyorsun? Oğlum bu ne? Rüzgar gel bir şey göstereceğim, gel. Çekil. Bak bu nasıl biliyor musun aslında? Buradan açılıp kapanabiliyor. Gel sokalım kafanı buraya. Rüzgar kıpırdama. Rüya sen de gelebilir misin? Bak burası açılıyor. Buradan girmen lazım. Geç içeri. Biraz boyunu kısaltacağız senin. Açtım. Gir. Girdi mi? Nasıl? <laughs> Dur dur dur. Rüzgar çıktı bile. Rüya bir şey söyleyeyim mi? No, kendini kapıya çarptın ya. Bir şey diyeceğim sana. Bebeklerin böyle bir şey var biliyor musun? Böyle bir şey koyuyorlar, sonra havuza atıyorlar bebekleri. Bebekler doğal olarak yüzmeyi biliyorlar ya, böyle fıkı fıkı diye ayakları hemen yukarı çıkıyor. Konumuz neydi, nereye geldik biz? Bu nereden çıktı ya? Yürüyün.
Anne kaldım.
Açalım arayı. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Çok korktum.
A dört kağıdın var mı? Yoksa babandan isteyeceğiz. Bu kadar düşünecek bir şey yok yani.
Daha iyi olmasını ister misin?
Aha. İsterim, ne yapacağız?
Renkli A dört kağıt.
Ay süper. Etkinlik saatinde şu yaptığına bak. Hadi otur gel.
Kek. Genç mavi getirdim.
Kendine?
Ben yapmayacağım.
Emin misin?
Ya da yapayım.
Yap ya. Rüzgar şimdi buna elimizi bir şekil koyacağız ama ne şekil hatırlamıyorum. Ben de kalemleri getireyim. Ya keçeliyle mi daha iyi olur? Şeyle mi? Normal kurşun kalemle mi?
Kurşun yapalım, silebiliriz de.
Tamam yok ya, bence silmeyiz yani. Ya herro ya merro. E şimdi elimizi nasıl koyuyoruz Rüya? Öğret bize.
Tavşanı hatırlamıyorum. Kurt yapalım.
Tavşan hatırlamıyor musun? Nasıl hatırlamıyorsun ya? Hani beyaz pofuduk pofuduk.
Ya anne ya.
Bak ben şöyle hatırlıyorum. Rüzgar, Rüya bak böyle.
Şöyle yapıp koyacağız.
Böyle bir dakika. Şöyle yapayım. Bu. Ha böyleydi. Tam şu da şöyle. Bu kulakları, bu da ağzı. Tamam hatırladım, buydu. Dur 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 Rüzgar.
Anne bu mu?
Şimdi senin de şu iki parmağı birleştir. Bu üçünü de birleştir. Burayı ayır. Burası tavşanın kulağı çünkü, tamam mı?
Evet böyle. Bunu ayırma, bu kalsın burada. Şimdi ben çiziyorum, tamam mı? Rüzgar ayırma bak, vallahi kulakları çok kalın kulak. Kalın kulak neyse. Kocaman kulaklı olur, güzel olmaz. Bakalım çıkacak mı? Ay dur, kalem ters tutmuş. Bir, iki, üç başlıyorum. Yanlış oldu bu ya. Bak aslında benzedi.
Benim yaptığım tavşan.
Annem bu olmadı. Rüya gel bir daha deneyelim, bir daha. Çevir kağıda.
Benim dediğim gibi bir deneyelim mi?
altmış ikiden mi tavşan yapacağız? Ne kadar beceriksizim ya. Bir, bir türlü bilemiyorum böyle işleri.
Arkadaşlar siz annem gibi cahil olmayın ve benim gibi olun.
Cahil değil, beceriksiz bak. Bilgim konusunda şey yapamam. Cahil diyemez kimse bana. Ben bilgiliyim. Ama böyle el işi, bilmem ne, resimdir, müziktir yok yani.
O zaman yapıyorum.
Allah yetenek ver. Ne yapıyorsun? Tavşanı mı çizdin?
Kendi stilimle yapacağım. Ya
Annem ne yaptı? Tavşan yapıyorduk.
Tavşanı ben artık istemiyorum.
Tavşan istemiyoruz.
Kendimi.
Ne, ne yapacağız?
Kendim şimdi dünyanın.
Bak Rüya şimdi efsane bir tavşan çıkartacak. Arkadaşlar siz resimde yetenekli misiniz yoksa benim gibi çok yetenekli değil misiniz? Yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza.
Arkadaşlar bir de sakın boyamayın.
Çünkü boyalar elimize zarar verir. Rüya sen efsane çok güzel bir tavşan olmuş ama.
Bu benim en kötü çizmem.